Alo.
Teyze bir olay olmuştu. Sen ne gördün, ne duydun bir anlatır mısın?
Sen kimsin?
Ben Yoru'nun kuzeni.
Yoru ki.
Bu bizim amca çocuğu sizin o tarafta çalışıyordu.
Ben anlamadım ki seni. Sen ben niye aradın?
Sen bir şey görmüşsün gece, korkmuşsun öyle söylüyorlar.
He, ben Ankara Kingdom'da çalışıyorum. Sen beni tanıyorsun.
Görmüşüm he teyze, görmüşüm, sohbetim yok.
He, ben orada geçen gece vardiyasındaydım. Bir tane adam geldi, zaten röportaj verdim ona. Vallahi ben duydum, böyle ayak sesleri vardı. Ben korktum, gece tek başımayım.
He.
Ondan sonra gittim baktım. Allah Allah, ayak sesleri var, ses geliyor, kimse yok. Ula dedim ula cindir mindir, korktum. Güvenlik kamerasına bak, he, güvenlik kamerasına baktım.
Allah Allah.
Kimse de yok. Allah Allah dedim, bu hani bizim YouTuber çocuklar var mahallede, küçükler de 15 yaşında var. Amına daha yaşları kaç başları kaç kanal açmışlar. Neyse dedim bunlar bana kamera şakası yapıyorlar galiba. Vallahi yoktur. Ondan sonra bu Show TV geldi. Benimle röportaj aldı. Bana röportajımı verdim. Davamı da korktum. Geceleri korkuyorum biraz uyurken. Vallahi dedim bana galiba dadan.
Ya vallahi eznakım, eznakım.
<laughs> Dedim vallahi herhalde gece dedim bana dadanacaklar.
He, eri.
Zaten orada da tekim, tek başımayım. Sen beni ne için aradın?
O bizim amca çocuğu Yoru. Onun gizli özellikleri var. O öyle hareketler yapabiliyor öyle.
Gizli özellik.
He, öyle saklanıyor, ses yapıyor, ondan sonra ışınlanabiliyor.
Ulan cin çarpmış.
Valla ben bilmiyorum artık büyü mü yapmışlar bu çocuğa, özel güçleri var yani.
He, sen yani senin arkadaşındır o ayak sesleri.
He, eri.
He, ulan Allah sizin belanızı versin. Ben korkmuşum. Gece uyuyamıyorum.
Ben konuştum kendisiyle, bir daha öyle şeyler yapmayacak, seni korkutmayacak.
Çok. He tamam. Ankara Kingdom da yeni açıldı zaten. Orospu çocuğu daha ilk günden açılışta beni korkuttu. Kusura bakma söylemişim.
Önemli değil.
He, o zaman daha bir oynayış videosuna geçelim ya. Nasıl olur?
He, geçecek hadi.
He, ben anasını...
Kolay bırak.
<laughs> Sen Allah belanı vermesin. Yandım yine. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Biliyorsunuz yoru geldi. <laughs> Böyle saçma bir giriş yapmak istedik. Nedense işte karşınızda TLH
Selamünaleyküm.
kendisi Yoru'nun babası olur. <laughs> Mithat Okka.
Yoru'nun kayıp kuzeni kardeş. Selamünaleyküm.
Kamerası arası donuyor. Şimdi biz hiç uzatmadan direkt videoya geçelim. Oynanış videosuna. Böyle saçma bir giriş yapmak istedim nedense. Evet. Buradan Yoru'ya da selamlar. Hadi bakalım. Yeni main'im manyak karakter, başlıyoruz. Ver introyu ver. İşte bu arada geçen sezonu ben immo bitirdim. Talha Diamond bitirdi. Şöyle uğur muğur verdi. Vandal uğur manyak bir şey bu arada, bak bak. Uf. Bana immo verdi. Talha'ya Diamond verdi. Yeni ajan geldi işte. Yoru. Ben hemen direkt VP ile açtım. 1000 VP açılıyor bu arada. Bilmeyenleriniz varsa. Hala bilmeyenler var bunu bu arada. Maça giriyorum. Alan şimdi sen de Yoru'yu diye nasıl açtın diye daha yeni geldi diye. Kardeşim buraya geliyorsun. Burada etkin yazan kısımda 1000 VP Yoru'yu açıyorsun. 50 lira bir şey oluyor. Direkt açtım. Bundan sonra yeni main. Yani bayağı büyük ihtimalle bir süre sonra sıkılırım. Başka karakterlere geçer tekrar biraz da oynarım ama bu ara bayağı oynamayı düşünüyorum. Aşırı sevdim karakteri. Hoş geldiniz videoya.
Ana sayfa ama bunu zaten çoğu YouTuber'da izlediniz. İşte savaş bileti yeni geldi, yeni sezon falan. Bunları hiç anlatmayacağım. Direkt oynanış videosuna geçelim. Yoru manyak bir şey.
Rahat olun. Rahat olun.
Derken maçı buldu. Tamam. Kardeş ben direkt Yoru'ya instalog atacağım, haberin olsun. Bak yoru şurada bir yerde, bak imlecimin şurasında bir yerde yoru. Burasındaymış.
Selamünaleyküm.
Biz birbirimizi tanımıyoruz ha, tamam mı Talha? Arkadaşlar bu arada bilmeyen varsa bakın şu an beyaz, bak basıyorum mikrofona. Gördüğünüz gibi beyaz yandı. Bu herkese sesim gidiyor. Maviye basınca da sadece gruba gidiyor. Grupta da Talha var, sadece Talha ben duyuyor. Haberiniz olsun. Sonra deme herkes sen duydu diye.
Şey yapak Sedat, bu senin video çektikten sonra rekabetçi girek, ben de bir ciddi gaming video çekeyim bir rekabetçi.
Oo, Talha'da ciddi gaming Valorant çeki. Ben de bu arada o seriye başlayacağım. Biliyorsunuz bir ara CSGO Faceit serimiz vardı.
Çok çok istiyorlar, bayağı istiyorlar Valo rekabet.
Aynen. Bir ara CSGO Faceit serimiz vardı. Artık CSGO'yu video dışında oynamayı bıraktık. Zaten Valorant oynuyoruz. Main oyunumuz olduğu için. Valorant'ta ciddi game, hani böyle Faceit oynuyorduk ya bir ara, montajsız atıyordum. Onun gibi istediğinizi biliyorum. Çok isteyen var. Yorumlara da yazın eğer istiyorsanız, ona göre çekerim. Bu oyunda ne zaman başlayacak ama? Kimin ayağı kokuyor ama?
Harbi la, kesin var ya karşıdaki o Breach'in ayağı kokmuşsa şerefsizim.
<laughs> Bıyıklara bak hele amına. Bıyığında 6 kilo tütün var adam.
Şeye benziyor la bu. Bu kömür işinde çalışan adamlara çok benziyor la bu.
<laughs> Tamam.
Kesin ayağı kokuyor, ben sana söylüyorum.
Bridge'in bıyığını sıksam 4 kilo nikotin düşer. <laughs>
Sakalını sıksan var ya Çelikan'daki bütün tütünler döker. <laughs>
Al hele ağzına. <laughs> Beyler selamünaleyküm. Oğlum bu takım niye cevap vermiyor? Mikrofon var mı beyler? Oo bak şimdi bak bak. Gel gel gel, flash'ım var gel. Oo yoruya göreyim mi eşeği öyle şey. Tala kaç, Tala kaç, helal. Oğlum ben kaçamadım ya. 78 olmuş neyse, orada asistimi çıkardım. AFK ya eşşoğlu eşek ya. Oğlum bu takım konuşmuyor. Beyler mikrofonunuz yok mu? Bak bak Tala konuşturayım mı hepsini? Anasını s**. Mikrofonunuz yoksa niye oyuna girdiniz?
Saldıranlar kazandı.
Jet mikrofon var mı kanka?
Yok.
Ha o zaman iyi.
Yok.
Ha!
Ne kadar komik bir şaka ya.
Ya varmış lan.
Ben komik gülmek. İkinci önce biraz şey çabuk kilitler misin kanka, annem banyo yaptıracak da. Hala bu Valorant'ın hali ne olacak kardeş? TR server'ın hali ne olacak? Oyuna giremedik 50 dakika oldu ama. Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam.
Aleykümselam kardeşim.
Ha, iyi bunların mikrofonu var, tamam güzel. Oo Tala karşıya Japonlar gelmiş, Çinler, Yorun akrabaları gelmiş. Oo gel hele senin kaşlarına bakayım hele hangi kuaför.
Kuaför Tülim.
<laughs> Tüleyim. Gel ağzına vereyim o zaman. Al. Beyler nasılsınız?
İyi dostum, sen nasılsın?
Eyvallah kardeşim sağ olasın. Enix nasılsın kardeş? Mikrofon var Oğlum herkesin sesi de manken gibi maşallah.
İyiyim kardeşim. Sen nasılsın?
İyiyim eyvallah sağ olasın. Ben şöyle uzaklara gideceğim. Bombayı al, ben 2 dakika işim var geliyorum. Al. Lan benim yük nerede? Benim TP bitti arkadaş. Oğlum benim TP'yi kim kırdı ya? Ne güzel ışınlanacaktı.
Oğlum. Hadi lan. Bakıyorsun öyle var. Evet, Talha gameplay.
Bir düşman kaldı.
Aa! Oğlum eline sağlık kardeşim, çok iyi. Çok heyecanlandım seni izlerken. <laughs> Sen taklidini yaptım, <laughs> çaktırma. <laughs> Sen yemin öyle yaptın değil mi? Aa! <laughs> Gülme gülme push. Bak kardeş, ayak izini buraya bırakayım, tamam mı? Bu gidecek. Oğlum ayak izini takip et, o sana yolu gösterecek kardeş. Talha kur kardeş. Aa yanlış. <laughs> Arkadaşlar e'yi çekemedim.
Anne çekemedim yine.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldım Talha. Ah sesi verdin. Allah'ım sen büyüksün. Bakalım bu vuruşundan sonra Sangal Talha'yı alacak mı? Evet, Talha Suriye oynuyor. Talha adamın kafasına bakıyor. Talha bu işi yok. Çok iyisin lan sen. Oy harekete bak.
Nice dodge da.
Güzel hareketti. Güzel hareket. Jet senin saçın niye beyazlamış kanka?
Dolduruyorum.
Jet'i sikmişler bence.
Bak bunu mide bırakıyorum. Bak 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 bak. İşi izle bak hop. Orada bir tık ölecektik, çaktırmayın. Şuraya bırakalım. Bak bana bir daha tek atarsanız anam. Bakalım one tap gelecek mi? One tap mi geliyor? Atarsa 5000 VP. Evet, one tap 7. O yüzden 2500. Phoenix. Kanki bir silah atacaksın mı be? Kardeş sayılırız seninle. Sinema filminde oynadık yan yanayken. Bunların anasını... Bunlar ne bana silah atmıyor?
Ne bileyim ama.
Phoenix silah atacak mı kanka?
Jet silah atsana Yoru'ya.
Eyvallah kardeşim, çok adamsın sen. Bunlar konuşmuyor. Harbiden bacılarını atlayasım geldi bunların. Yavşak! Beni mi arkalayacak? Nerede lan o? Oğlum adam kayboldu lan. Lan nerede? Oğlum senin ne nerflediler la, değil mi?
Siler belamı. Smoke'lar yavaş yavaş düşüyor. Şey de pahalandı.
Benim son bir smoke atıyor 5 saat bitmiyor ya. Sen var ya, seni harcadılar ha. Vallahi sen harcandın ya. Basıyorum. Basıyorum gidiyor. Gel abi, site boş. Burada şurada Phoenix var.
Arka var.
Bak bak bak, flash'ı izle bak, hop. Ya,
Sağ.
Ayakta kalan son.
benim flash'ımla benim killerimi çalıyorlar. <laughs>
Eşya al, paraları ez, ratatata. Sonra
Ne diyor lan? Ne diyor lan bu? Tala. Paraları yarra aldım mı diye Tala. Duydun mu?
Ben onun müziğini söylüyorum.
<laughs> Neydi o müzik?
Korona morona orona burona.
B'ye patlayalım ben de.
<laughs>
Düşman
Jet ultim var, beni kaldırsana. Hocam ben size bir şey söylemek istiyorum.
İki kill var ona, iki kill var da.
Bir şey söylemek istiyorum hocam. Hocam şu anki canına bir eklersek ne olur? Yalnız manzaraya bakar mısın? Bir Allah'ını seversen gel sen. Manzaraya bir bakar mısın? Burada ne mangal yaparız la?
Bak şu karşıda bir çıkıntı var, görüyor musun?
Hangi şurayı mı diyorsun?
Bak şu çıkıntı var şurada, bak orada Mükerrem oturuyor benim amcaoğlu.
He he. Vallahi.
Ya çocuk soğukta her gün balığa malığa çıkıyor vallahi.
Sadece kafası gözüküyor.
Çocuk kafası.
İyiydi.
Ben o kile gireceğim.
Ananız. Oradan kaçın arkadaşlar. Polisten kaç.
Girdim.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Oğlum ben niye bugün özürlü gibi... Evet. Baiter Talha 3.
Helal.
killini alıyor. Ben bugün özürlü gibi oynuyorum kanka nedense. Hiç anlayamadım. Reyna bir tane atar mısın moruk? Reyna moruk. Atar mısın? Eyvallah moruk.
Baban moruk.
Oğlum ben sana kötü bir şey demedim ki moruk.
Şerefsiz. Moruk falan bana söyleme, sikerim hırsını ha.
Yoru'yu sustursanıza, ben susturdum.
He. <laughs> Ya salak mı?
Yoruyu ben de susturacağım.
<laughs> Bir şey demedim ki ama.
Kafatasını siktiğim.
<laughs> Orospu çocuğun anasına sövmüşüm sanki.
Bir düşman kaldı.
Al kardeşim.
Reyna Spike'ın.
Talha kurma kurma.
Reyna.
Kurma kurma, siktir et. Git adam vur.
Sence ben adam vurabilir miyim?
Ya denemesen daha iyiydi.
Adam dipteymiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma işte ya.
Tek tabanca.
Yapma şunu ya.
Maybet ya. Maybet dostum ya.
<laughs>
İkiniz nasıl öldünüz?
Elimde operatör var. Saçma sapan açlıyorsun adamın üstüne. İnfosunu bilmiyoruz, bir şey bilmiyoruz.
Kusura bakma.
Derecesiz maçta niye bu kadar? <laughs> Beni mutelediniz mi beyler?
Yok kanka. Mutelemedim.
Beni niye muteledi ki, bir şey yapmadım ki JT. Niye muteledi beni, sorar mısın?
Moruk demen ağrına gitti.
Açlıyor, arkanızı dikkat.
Gidiyorum.
Anın.
Emçe.
Bak şimdi bak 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 bak. Bak.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Mükemmel. Karaktere bayıldım. Oğlum bunlar ne kadar tryhard oynuyorlar derecesiz maçta ya.
Geçidim kırıldı.
Ya geçidi mi niye kırıyorsunuz la? Yeter lan.
Başka yok mu?
Değerli Valorant yetkilileri. Lütfen bu oyunda hani hit deyince karakter yavaşlamasın. Bak kaçamıyorum. Bak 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 bana geldiler.
Öyle geliyorlar bana. Bak geliyorlar bana.
Vallahi cinlendireceğim bunları ya. İki mermi yiyince adam... Evet.
Spike düştü.
A'ya mı gidiyorum?
Aynen aynen.
Allah'ım bak Allah'ım. Vallahi ağlayacağım sinirden şimdi ha. Neden tek canla gidiyorum oraya ya? Oğlum ne kadar baitsiniz. Ne kadar baitsiniz ya. Vallahi derecesiz maçta tilt ettiler beni.
Bak geliyorlar bana.
Dırırın dırırın. Phoenix senin de anana öyle bir söveceğim böyle sabah akşam şiir yazacağım yemin ederim ya. Mal.
Omen Esel.
Anam. Sağdan çıkacak. Zaten ben flash atınca kör olmayı Phoenix'inkine kör olun zaten. He.
Bu arada herkes oynuyor da Yoru bir tık sen de iyi oynasan olur mu ya Yoru?
Phoenix drop'un var mı?
Herkes vuruyor.
Kardeşim 13 vurmuşsun ya. Fazla bir şey değil yani. Omen da 8 vurmuş ona bakarsın. Phoenix drop'un var mı kanka?
Onun yine infosunu veriyor.
Silah lazım.
Kanka mute'le bence. Direkt.
Söylesene söyle bana silah atsın, silahım yok, söyle silahım yok.
Bizim Yoru'ya da silah atsaydınız yani.
Allah'ım bunlar beni sınıyorlar, cinlendirecekler bunlar beni. Oğlum bunlar beni hor görüyorlar ya.
A gerek.
Al o zaman size bir Tryhard Gaming. Trollü bıraktık. Troll bir köşeye bıraktık. İzleyin işte maç nasıl çevrilir. Orospu çocukları sizi. Sövmeyeceğim sövmeyeceğim dedi. Hala tryhard'a var mısın? Tryhard yapalım mı?
Ciddi
Harbi ciddi game yapalım mı? Çok sinirlendim. İzle şimdi ışığımı kapatıyorum. Biraz karanlık olacağım. Ya da kapatmayayım. En düşüğe alayım. Ha, izleyin şimdi bak. Ben aşırı sinirlendim. Yeter. Bunlar kendilerini bir bok zannediyorlar. Bunu SDA yapmayacaktınız.
Gidiyorum.
3.
Yem çıktı.
İspat üstü 2 kişi daha var hala en az. Üçü de orada.
Bir düşman kaldı.
Geriden bak, geriden geliyorum. Takım MVP'si olacağım. İzleyin şimdi.
40 vurdum. JT 40 vurdum.
Bir düşman kaldı.
Ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Site'da.
Evet.
Helal.
Başlıyoruz moruk, başlıyoruz. Siz rahat olun. Sakin. Rahat olun. Cinlendireceğim sizi.
Zıplayalım.
Jet'in orada iki kişi.
Ölme vakti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Smoke içi.
Spike yerleştirildi.
Utanç. Bu iş bende. Geri gel.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Patladı ya. Anasını satayım ya. Aa! Beyler hadi biraz vurun ya. Bak 12 falan vurmuşsun Jet.
Yep.
<laughs> Orospu çocukları sizi. Yine biraz adam vursana kanka, adam 5 vurmuş. Senin sen de. Aman sen de info ver.
Çift.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hiç.
Son 30 saniye.
Çekileceğim yolundan, bekle. Bekle geliyor, bekle baba geliyor. Jet silah iste de atayım, belki birkaç tane vurursun. Kodumun oğlu seni.
Bir tane
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Hadi beyler, hadi beyler.
Senin gibi oynayan biri var ya karşımıza gelse aha paket.
Al Jet, sen bana atmamıştın, bu da harçlığın olsun. Kodumun oğlu.
Bu iş bende.
Ne oldu lan ibilik? Karşı omun kalmış.
Tertemiz.
Helal.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık, kolunu siktiklerim. Ya zorla bana, Talha zorla bana oyun oynattırdılar moruk ya. Ama ben ne dedim?
Sustum sen sakin.
Bak dedim ki beni cinlendirmeyin dedim. Gangsta Paradise yaptık resmen ya.
İyi yaptın kardeş.
Evet. Evet. Hala böyle oldu. Yoru böyle kardeş. Öğrendiniz, gördünüz, adam fake adam ya. Fake adam bildiğin ya. Bundan sonra Valorant'ta Yoru'yla daha çok klipleri göreceksiniz. Bu tarz videolar için ne yapıyorsunuz? Abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz, yorum atıyorsunuz. Normalde bak ben bunları söylemem. Bu videoyu söyleyesim geldi niyeyse. Bunları yapın. Talha'nın kanalında açıklama kısmında. Çok tilt ettiler beni. Troll bir video olacaktı.
Uykumu getirdiler o kadar ki sessizlerdi ama yemin ederim ben.
Tryhard bir video oldu. Harbi ha, o kadar seslerdi. Bir moruk dememe muşunu mutlasını falan dedi. Bak mute.